Dilimde sabah keyfiyle Yeni bir umut türküsü Kar yağmış dağlara Bozulmamış ütüsü Rahvanatlar gibi ırgılanan gökyüzü Gözlerimi kamaştırsa da Geleceğim sana Şimdilik Vallahi bir takvim sorma bana Ahlamalar Çiçek açtığı zaman Ay şafağa yakın bir mum gibi erimeden, dağlar çivilenlikleri yerden çürümeden, bebekler hayta hayta yürümeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana, ne olur, kesin bir takvim sorma bana, ıhlamurlar işe açtığın zaman. Beklesen de olur, beklemesen de ben bir gök kurşunum sırmalı kesende Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırır beni sana Geleceğim diyorum takvim sorma bana Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi sen bir zümrüdü ankaydın, elin tüylerime değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu tılsım neydi? Başka bir gezegenden de olsa dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtemem ne olur, takvim sorma bana. Ihlamurlar, ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlar sayından. Yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki, yeter ki bir çağır beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde. Kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte, notalar karıştı, ezgiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır, yağmur sarsız. Ey, Ey benim alfabemdeki kadim Elif Ne güzellik, ne de tat var baharsız Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana Geleceğim diyorum Hep biraz mühlet tanı bana Ihlamurlar, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan Kimseye uğramam, kimseye uğramam sana uğramadan Kavlime sadığım, sadığım sana, takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben, ben sana çiçeklerle geleceğim ıhlamurlar, ıhlamurlar çiçek açtığı zaman.